Merhabalar dostlar. İlk önce kanalıma geldiğiniz için hoş geldiniz diyelim. Arkadaşlar, videolarımızın altında şurada katıl butonumuz var. Katıl abone olma butonunun hemen yanında katıl butonumuz var. Katıl butonuyla arkadaşlar kanalıma destek olursanız çok memnun olurum bu tür videoların devamı için. Ve şimdi hemen videomuza geçelim. Merhabalar dostlar, arkadaşlar on bir Nisan iki bin yirmi beşte M I A Teknoloji Yönetim Kurulu Başkanı Vekili İhsan Ünal C N B C kanalında arkadaşlar açıklamalarda bulundu. Haberler geldiğinde peş peşe arkadaşlar olumlu bir tepki gerçekleşti gözüküyor. E, baktığımız zaman kırk üç lira elli altı kuruşa kadar, ya, e, yani arkadaşlar yüzde altıya kadar hızlı bir çıkış yakaladı. Ondan sonra gerçi günü yüzde dört nokta on bir ile kapattı ki gayet de güzel. Bu arada arkadaşlar Şubat'ın ortasından itibaren hissede ciddi bir hacim artışı da var. Onu da belirtmekte fayda var. Dedikten sonra hemen arkadaşlar haberi hızlıca özetleyelim. Şimdi defa diyor ki arkadaşlar iki bin yirmi dört bizim için çok iyi geçti. Güzel bir bilançoyla karşılaştık. Ancak büyüme ve karlılığımız hisse performansına yansımadı. Geri alım konusu ciddi bir şekilde düşünüyoruz. Hisse fiyatı eğer biraz daha geri gelirse açıklama yapacağız. Yani diyor ben şu anda hisse alamam kardeşim diyor. Benim anladığım şu, yani benim alabileceğim seviyede değil diyor arkadaşlar. Onu söylemekte fayda var. Biraz daha düşerse belki o zaman fiyatını yansıtmadığını düşünden dolayı alım yapabiliriz diyor. Ayrıca diyor arkadaşlar ihracat oranımız yüzde kırk seviyesindeki oldukça iyi arkadaşlar. İşte Amerika'da e, yatırım aldık diyor. MENA bölgesinde devam eden işlerimiz var diyor. Bu MENA dediğimiz bölge arkadaşlar e, Afrika'nın ortası diyelim size. İlk hedefimiz ve önceliğimiz orası olacak diyor. Afrika bölgesinde yıl içerisinde bir ya da iki tane büyük proje hedefliyoruz diyor. NATO projesi kapsamında Yunanistan, İngiltere, Hollanda kurumlara başlayacak. Romanya'da elli kilo elli megawattlık başvurumuz var diyor. Başvuru süreçleri bir üç yıl arasında devam ediyor. Kapasite izin belgemizi bu yıl almayı planlıyoruz. iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde yatırıma hazır hale gelecek. Şimdi arkadaşlar güzel haberler şuradan geliyor işte. Diyor ki bir defa bu sene karbon tarım teknolojisi ile ilgili iki tane firma satın alma hedefimiz var. Mayıs ayında genel kurulumuz olacak. Bedelsiz sermaye arttırımı için ki küçük yatırımcının en çok sevdiği arkadaşlar tavan yükseltimi yapacağız. Ondan sonra bedelsiz sermaye arttırımına gideceğiz. Yabancı yatırımcı oranımız yüzde altı nokta yedi seviyesinde. iki bin yirmi beşin dört milyar ciro beklentimiz var. Ciromuzun yüzde altmış sekizi özel sektörden, kalan bölümü kamudan. iki bin yirmi beşte savunma sanayi ve yapay zeka yatırımımızın gelirlerini elde etmek istiyoruz. Büyük bir savunma sanayi firması dört yüz beş dört yüz elli milyonluk bir iş anlaşması imzalamak üzereyiz arkadaşlar. Haberiniz olsun bakalım. Gayet de ciddi rakam, dört yüz dört yüz elli milyonluk bir rakam. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.